Konya Bosna Hersek Mahallesi Semt Pazarı'nda sebze ve meyvenin fiyatlarındaki artışlar sebebiyle tüketiciler ürünleri taneyle alıyor.
Son zamanlarda artan fiyatlar nedeniyle pazar esnafı ve tüketiciler durumla ilgili şu fikirlerini söyledi.
Pazar fiyatları şu anda pahalı. Ekonomi düşük diyorlar. Ekonomide öyle düşüklük yok. Patlıcan olmuş 25 lira. Biber olmuş 40 lira. Ondan sonra söyleyeyim. Elma, portakal desem bunlar biraz düşük. Ha, o da ekonomiye yansıyor. Fakir fukara bir şey alıp yiyemiyor. Ispanak olmuş 15 lira.
Biz evde 4 kişi kalıyoruz. Öğrenci olduğumuz için her şeyi taneyle alıyoruz. Ekonomi bizi bayağı bir etkiledi. Fiyatlar her hafta artıyor. Pazara her hafta geldiğimizde 2-3 lira zam olmuş oluyor. Biz de zor durumda kalıyoruz.
Satışlarımız nasıl etkilemez? Kilosu 40 lira bir biberi. Bir vatandaş bir kilo biber alması için 40 lira para ödemesi lazım. Asgari ücret yükseldi tamam. Ama alım gücü yine düştü yani. Her şey yükseldiği için kıl biber 50 lira. Yarımı 25 lira.
Çünkü sahurda çok ihtiyaç oluyor fakat özellikle sebzede domatesteki fiyatlar çok pahalı olduğu için tane hesabıyla alıyorum artık. Yani kilo hesabıyla almayı bıraktım. Malum yani ülke şartları ekonomide zor süreçlerden geçiyor. Bundan dolayı da biz de artık pazardan tane tane alışveriş yapmaya başladık.